Yani Kur'an-ı Kerim'in 7 yerinde göklerin ve yerin 6 günde yaratıldıklarında söz edilmektedir. Bu günlerden maksat 24 saat süren dünya günleri değil, müddetini ancak Allahü Teala'nın bildiği merhale ve devrelerdir. Sonra arşa oturdu. Oradan da mülkünü yönetmektedir. Furkan 59, secde 4'te geçer. Oturdu demek hükümeti demektir. Yani oturdu demek hükmetti manasındadır. Arş-ı Rahman'dan bütün yaratıklarına hükmünü sürdürmeye devam ediyor. Bu ayet-i kerime olduğu gibi vahdet-i vücudu tarif ettiği gibi bütün yaratıklarını nereden ve nasıl yönettiğini de bildiriyor. Arşın Allahu Teala'yı tahsis ve mahlukatın en büyüğü olmasındandır. Kainat arş ile son bulmakta ve Allahu Teala'nın mekandan münezzeh olarak onun da ötesinde ve aslında her yerde bulunmaktadır. Bu istiva keyfiyetsiz ve teşbihsiz ve temsilsiz ve bir istivadır. Kainat yaratıldıktan sonra Allahu Teala onu yönetmekle ve onunla ilgili bütün düzenlemeleri yapmaktadır. Arş diğer cisimleri kuşatan bir cisimdir. Yüksekliğinden dolayı veya hükümdarın tahtına benzetildiğinden dolayı bu isim verilmiştir. Allahu Teala arşa ihtiyacı için değil, azametini ve kudretini göstermek için yaratmıştır. Arş-ı azam insanın akıl ve hayali olmayacak bir azamete sahiptir. Yerden göklere ve gökten arşa varıncaya kadar bütün yaratıkları onun hüküm ve idaresinin altında ondan ona, halden hale, şekilden şekile, devirden devire oluş ve yok oluş, farklılık ve benzeyiş ile değişip gitmektedir. O ise tam bir hakimiyet ve tam bir mülkiyet ile bütün zerrelerin ve kürelerin, ruhların ve cisimlerin, güçlerin ve saltanatların ve iktidarların üstünde bir azamet sahibidir. Orada hem yaşatıyor, hem yaratıyor, hem de yönetiyor, hem de rızıklandırıyor, hem de öldürüyor. Her şeyi yaratan, her şeye kadir olan da O'dur. O benzersizdir, yardımcısı, eşi ve dengi yoktur. Ondan başka hiçbir ilah, onun dışında hiçbir Rab da yoktur. O yaratıyor, o yaşatıyor, aynı zamanda o yönetmektedir. Gökten yere kadar her şeyi o düzenler. Secde 5. ayette geçer. Onun düzenlemesi arşından arşa kadar mahlukatın bütün işlerini hikmet ve maslahatın gerektirdiği şekilde bizzat kendisi yönetir ve yönlendirir. Önünü ve sonunu bilerek ve gözeterek takdir eder. Hiç kimse onun hiçbir tedbirini dahi mani alamaz. Hükümranlığına kayıtsız şartsız devamlıdır. O yaratıyor, o yönetir. Mesela gökten yağdıran yağmur da odur. Yerden fışkırtıyor, fışkırtan da odur. Sonsuz nimetleri ihsan ve ikram eden de yine odur. O hazine-i ilahiden durmadan akıtır ve akıtır. Sonra işler sizin hesabınıza göre 1000 yıl kadar tutan bir günden yine ona yükselir. Secde 5.
Yani dünyanın işini yukarıdan aşağıya indirmek suretiyle tedbir eder. Onun tedbiri hikmetine göre dilemesidir. Allahu Teala'nın bir iradesinin hükmü olan bir emir ile bir iş, bir hadise bazen böyle bir senelik bir devir ile biter. Onun bir günü böyle bir gün devir teşkil eder. Bunun 50.000 sene edeni de vardır tabii ki. Melekler ve ruh Cebrail oraya miktarı dünya senesi ile 50.000 yıl olan bir günde yükselip çıkarlar. Me'ariç 4. Bu ise Sidre-i Münteha'dan itibaren 50.000 senedir. Bir anda iner ve çıkarlar. Bu da Cenab-ı Mevlam'ın bir lütfu ikramıdır. Azameti ve gücünün kudretinindir. Kulların işlerini yönetme hususunda da merhametlidir. Arş diğer cisimleri kuşatan bir cisimdir. Yüksekliğinden dolayı veya hükümdarın tahtına benzetildiğinden dolayı bu isim de verilmiştir. Allahu Teala arşı ihtiyaç için değil, yine tekrar söylüyoruz, azametini ve kudretini göstermek için yaratmıştır. Kur'an-ı Kerim'de arşın Allahu Teala'ya nispet edildiği 18 kadar ayet-i kerime mevcuttur. Ve 7 gökten ayrı bir alem olarak ele alınmıştır. Bu bir ayet-i kerimede göklerin ve yerin Rabbi arşında Rabbi olan Allah'ın onların vasıflandırdıkları noksan sıfatlardan münezzehtir buyuruyor. Zuhruf 82. Bazı ayet-i kerimelerde ise yine arşın sahibi manasına gelen Zül Arş tabiri kullanılmaktadır. De ki eğer onların dedikleri gibi Allah ile beraber başka ilahlar da bulunsaydı o takdirde bu ilahlar arşın sahibine ulaşmak için yol ararlardı. İsra 42. Bu ayet-i kerimede anlaşılıyor ki Allah'tan başka ilah yoktur. O bütün yarattıklarını çepeçevre kuşatmıştır. Arş-ı azam 4 melek tarafından taşınmaktadır. Kıyamet gününde ise bu meleklerin sayısı 8 olacaktır. Ayet-i kerimede de şöyle buyurmaktadır. Arş-ı azam Allahu Teala'nın yarattığı ve cisimlerin en büyüğüdür. Kürsüyü kaplamıştır. Bir kısım melekler de arş-ı azamın çevresini sarmış olup tavaf ederler. Allahu Teala'yı övgü ve tesbih ile anarlar. Öyle ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. Melekleri görürsün ki Rablerini hamd ile tesbih ederek arşın etrafını kuşatmışlardır. Zümer 75. İşte bunu hakikat ehli anlar. Bak bu ayeti anlar, görür, yaşar, şahit olur. Ne diyor? Melekleri görürsün ki. Melekleri kim görür?
Her Muhammed'i görür. Melekleri görürsün ki Rablerini hamd ile tesbih ederek arşın etrafını kuşatmışlardır diyor. Arş göklerle yer yaratılmadan önce mevcuttu. Ayeti kerimesinde şöyle buyurmaktadır. O Allah ki yerleri ve gökleri 6 günde yarattı. Bundan evvel arşı su üzerindeydi. Bak, arşı su üzerindeydi. Hud suresi 7. ayet. İnsan her şeyi nizam ve intizam içinde yoktan var eden Allahu Teala'dır. Her güzelliğin, her tekamülün ilk numunesi de O'nundur. İnsan varlığı en güzel bir şekilde meydana getiren de yine O'dur. Nitekim ayeti kerimede de şöyle buyurmaktadır. O yarattığı her şeyi en güzel yapan ve insanı yaratmaya da çamurdan başlayandır. Secde 7. <clears throat> Her şey güzel yaratmıştır. Çünkü her bir şey hikmetin gereği ne ise o şekilde düzenlemiştir. Gül güzel olduğu gibi dikeni de güzeldir. Gül yaratılışının bir numunesi de insanı çamurdan yaratmaya başlamasıdır. Sonra o bunun zürriyetini kerih bir sudan meydana gelen nutfeden yaratmıştır. Secde 8. Zayıf ve bayağı birer su katrelerinden görüldüğü üzere o kadar mükemmel insanı teşekkül etmiş oldu. Sonra onu düzenletip tamamladı. Secde 9. Ana rahminde iken bütün uzuvlarını kemala erdirip gerektiği biçimde şekillendirir verdi. İçine ruhundan üfledi. Secde suresi 9. Ne diyor? İçine ruhundan üfledi. Yani üfürdü. Secde 9. Allahu Teala insana kendi ruhundan üfürmekle hayat vermiş ve büyük bir şeref bahşetmiştir. Böylece insanda hayat fiilen başlamış oldu ve hayatı egame etmiş oldu. Peki marifetullah Allahu Teala'nın gökleri ve yeri ve ikisinin arasında bulunanları 6 günde yarattığını beyan ettiği buyurduğu halde sen ise onu hala yarattığı mülkün içinde arıyor ve zannediyorsun. Aleykümselam Aynurcan, hoş geldin. Bu zannının hakikati nasıl anlayabilirsin ki? Arş-ı Rahman'da diğer bütün cisimleri kuşatan bir cisimdir. O ise Arş-ı Rahman'ı da kuşatmıştır. Subhanallah. Allah her şeyi çepeçevre kuşatandır. Nisa 126. Furkan Sure-i Şerife'nin 59. ayeti kerimesinin devamında şöyle buyurmaktadır. Hu Rahmandır. Furkan 59.